Amına kodumun çocuğu ya. Ben. Hadi Ali. Ali benim. Hadi lan hadi lan. Gökhan bir de geç be. Ha sen ne yapıyorsun ya?
Tam ortaya.
Bir pas veremiyor ya. Hakem. Hayır.
Lan yuh lan yuh.
Yuh artık.
Artistlik yapma lan.
Lan dokuz numara. Lan nereye atıyorsun lan? Recep nereye atıyorsun ya? Geri zekalı ya. Recep amına koyayım seni Recep. Yarrak Hasan nereye atıyorsun topu?
Ya.
Lan amına koyduğum hakem.
Ya çok geç atıyor abi. Döndüğün harika bir şey ya.
O bayrak götüne girsin orospu. Gençliğimin amına koydum.
Ya kaleye
Lan orası ya. Amına koyduğumun çocuğu. Lan amına koydum. Ver lan kırmızı kartı orospu çocuğu. Piç. Aynen amına eşek götüne girsin. Hadi Ali. Lan nereye açıyorsun amına koyduğumun çocuğu ya?
Abi biraz klasik zenci hareketler abi.
Yap, yapacağını.
Topu sürer sonra götür onu.
Yapacağın oydu. Lan nereye açıyorsun ortayı ya? Amına koyduğumun çocukları oynasanıza lan. Lan! Amına koyduğum. Ver işte kaçtı lan.
Geri buraya.
Ya amına koyduğum versene lan işte. Lan nereye çıkartıyorsun ya?
Allah'ını seversen ya.
Nereye çıkartıyorsun ya? Lan yarrak atıyor. Amına çaktım. Ne faulü var bunda? Amına çaktığımın evladı ya. Göster ikinci sarıyı at. Siktirsin gitsin amına koyduğum ya. <laughs> Bravo. O bayrak senin ta götüne gir dört numara amına koyduğumun çocuğu ya. Amına çaktığımın evladı nereden geldiyse orospu. Lan beş numara buraya bak. Üçten ikiye basılmayayım ya hadi bakalım. Yok bir şey lan yok bir şey ya. Anası belli babası beş yüz elli amına koyduğumun evladı ya. Kardeş bana bak. Bana bak. Bir şey mi dedin? Sorun var birader. Sorun var birader. Sorun. <laughs>